Bir de karşıdakinin plakasını. Plakasını alalım mı? Efendim canım. Suç duyurusu yapacağız.
İkisinin plakasını aldınız değil mi?
Ha, yok sen alıyorsun ya. Ben yazar mı?
Hı hı, yazın siz yine de.
Tamam. Sen nasıl itersin beni?
Ya bir saniye, bir saniye.
Bırak onu.
Ya yapamazsınız, yaptığınız yasal değil.
Çekemezsin ya. Beni izinsiz çeke, izinsiz çekemezsin ya.
Ama yaptığınız da yasal değil. Valilik de biliyor.
Bana ismini göstereceksin.
Bir dakika dur. Nereye gidiyorsun ya?
Kimliğini göstereceksiniz bana.
Ha?
Arkadaş,
Arkadaş göstersin. Ben davacıyım arkadaşlar.
Gel kardeşim. Gel buraya.
kimin kimden davacı oldu belli.
Ben davacıyım.
Ben polis kimliğini göstereceğim.
Buyur. Tamam mı?
Zeki Yavuz, tamam doğrudur.
Ver Ha. Ver kimliğini şimdi.
Tamam arkadaşlar, siz ne bekliyorsunuz? Hadi devam edin. Hadi şimdi beklemeyin onu. Hadi lan. Yürü. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ben davacıyım. Ben şikayetçiyim. Gel. Davacıyım gel. Bir kenara bırak.
Ben gözaltına alıyorum seni.
Sen alamazsın. Kimliğini göster.
Ya ben sana polis peki
Sen de kimliğini göstereceksin. Kimliğini göster ancak o beni alabilir. Sen alamazsın.
Burada gözaltı işlemini gerektirecek bir
Tamam.
Yok hakaret karışmayın ya.
şey yok.
Kim kime hakaret etti?
İteliyorsun.
Sen beni iteledin, ben seni iteledim.
Sen iteliyorsun. İteleme diyorum. Ben iteleme diyorum sana.
Tamam. Kimi itelediğini gösterirsin.
Göstersin.
Görüyorsun bana.
Bir saniye gerginliğe gerek yok. Arkadaşımız kimlik sormuş. Bu doğal bir hakkıdır.
Hayır göstermiyor ya.
Siz kimliğinizi gösterin, o da kimliğinizi gösterecek ya.
Arkadaş, bayan, arkadaş gösterdi.
Ortada bir şey yok.
Arkadaş gösterdi.
Göstermedi bana.
Bir saniye arkadaşımız göstermediğini söylüyor.
Sakladı. Buradadır.
Biz de gösterdi.
Kimliğini bana sakladı.
Gerginliğe gerek yok ve gözaltına alınmayı gerektiren burada bir durum yok.
Bizi iteliyor.
İtelemek gözaltına alınmayı
Kimi iteledi?
Ben davacıyım.
Göbeği vuran sensin.
gerektiren bir durum değil.
Davacıyım.
Ben de senden davacıyım.
Davacı.
Kimliğinizi verir misiniz?
Tamam o zaman gidelim.
Ben göstermesini istiyorum.
Lütfen.
Ben kimliğinizi lütfen göstermem, göstermiyorum.
Ortada bir suç yok. Eğer şikayetçi olmak istiyorsanız burada arkadaşımızı gözaltına alamazsınız.
Ben göstermem diyor ve iteliyor ya, öyle şey mi olur?
Bunun başka yöntemleri var.
Adam göbeğiyle koysun, yanında göbeğiyle bir defa vuruyor, tahrik ediyor beni.
Arkadaşlar şimdi ben ifade edemem.
E çek.
Hakikaten haklarımızı sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz.
Biz haklarımızı biliyoruz.
Biz de haklarımızı iyi biliyoruz.
Şimdi memura hakaret oldu burada.
Yani gerginliğe yara- gerginlik yaratmaya gerek yok.
Memur burada tahrik etmişse hakaret yok.
Bak kamera kaydımız da var. Polis memuru arkadaşımız da
Doğrudur.
İhtamette bulundu.
Şimdi bakın biz burada bir eğitim çalışması yapıyoruz. Bu eğitim çalışmasında sizin on metre ileride bulunma hakkınız yok.
Çok güzel. Çok güzel. Bize destekliyoruz.
O hakkı nereden aldığınızı bana söylerseniz burada da böyle bir şey yok.
Burası, burası, burası nedir?
Ne hak, ne, hangi hakla bizi burada üç arabayla birlikte gözetleme hakkını buluyorsunuz?
Hayır burası nedir?
Onu bir açıklar mısınız?
Gözetleyip de ne yaptık hanımefendi?
İnsanlara sadece haklarını anlatıyoruz. Yani biz bu çalışmayı yaparken siz burada üç
Komiserim, buraya bir
Ben kendisine ben kimlik soruyorum, ben göstermek mecburiyetinde değilim diyorum arkadaşlar.
araba bizi izliyorsunuz. Hangi hakla bir de arkadaşımızı gözaltına almaya çalışıyorsunuz?
Acil acil gidiyor.
Bir arkadaş kimliğini gösterdi.
Benden mecburiyetiniz. Göstermemiş, yalan söylüyorsun sen.
O gösterdi.
Yalan konuşma.
Hayır, hakaretvari konuşmuyorum.
Yalan konuşan sizsiniz.
Devletin, devletin memuru konuşuyor.
Olayı anlatıyorum.
Devletin memuru değil, ben devletin vatandaşıyım.
Şu anda memur
Bana göstermedi.
O da, o da devletin memuru.
saldırıyor
Ama göstermedi.
Saygı göstermeniz lazım.
Bakın göstermedi diyorum.
Bakın bizi sevin demiyoruz. Saygı gösterin yeter.
Bakın ben diyorum ki göstermemiştir.
Ha şimdi sizin sorunuza gelin.
Saygıyı biz de bekleriz ama.
Burası kamuya açık bir yerdir. Burada her türlü vatandaş istediği bir gezer.
Dün de aynı şekilde buraya üç arabayla birlikte geldiyseniz biz de buranın kamuya açık bir yer olduğunu biz de size hemfikiriz.
Poli, vatandaşın gezdiği gibi polisin de gezme hakkı vardır. Ha, devlet
Dün de
Ben gelip ben
o hakkı bize vermiştir.
geldiniz mi buraya?
gelip benden kimlik ya da burada ne geziyorsun deme hakkı yok ama.
Dün de buraya geldiniz mi? Üç arabayla birlikte buraya geldiniz mi?
Dün ben gelmedim buraya ama bugün geldim, burada duruyorum.
Benim bakın burada benim benim
Buna
Ama biz burada bir eğitim çalışması
cebimde benim
niçin duruyorum?
veriyoruz ve buradaki insanları baskı altına alamazsınız biz burada eğitim çalışması verirken.
cebimde ne var? Onu çıkar ver demek hakkı yok ama. Bunu senin cebinde ne var?
Beyefendi bakın bak bak kolunu indir bak, ben böyle ben böyle konuşmuyorum bak.
Onu çıkar ver hak deme hakkı yok. Onun hakkı yok.
Bak ben böyle konuşuyorum.
Hayır yani onu deme hakkı yok.
Bak benim gibi konuş.
Ben sizin gibi konuşuyorum.
Ha ben size diyorum ki şimdi arkadaş haklarını öğretin.
Evet.
Arkadaşımız ortada, siz aynı şekilde ben tutmaya çalışırken görmedim lütfen.
Tutmaya çalışıyoruz, kolunu tutmaya çalışıyoruz. Orada gel beni arabaya iteledi. Burada memur arkadaşlardan görüntüyü aldılar.
Tamam aldı, biz de aldık görüntü.
Boğazımızı sıkmışsın sen diyorsun cebinde ne varsa bana çıkaracaksın. Ben çıkarmak mecburiyetinde değilim diyorum.
Cebini ise arkadaşlar.
Kayıtlarda da vardır.
Vardır mutlaka vardır, görüşürüz.
Görüşelim.
Tamam.
Görüşelim.
Yani alışmışsın devletin vermiş olduğu yetkiyi bu durumda kullanma hakkına kimse bulamazsınız.
Biz gerginlik istemiyoruz. Ha, o zaman siz işinizi yapacaksınız, biz işimizi yapacağız.
Sen göstermemiş.
Yani kimse kimseye işini öğretmeyecek.
Bana üstünü kapatmış, ismini kapatmış, şöyle göster.
Ha, burası sokaksa burada polisin gezme yetkisi vardır.
Tamam gösteriyor. O kimlik değil, o kimlik olamaz.
Ha şimdi içeri, içeri girip sizin yanınızda sizin bakın.
Sen bak bu adam nasıl gösterdiyse o da onu göstermek mecburiyetindedir. Onu öğreneceksiniz.
Sizin buradaki varlığınız gerginlik yaratıyor.
Ha, biz biliyoruz zaten.
Niye?
Öğreneceksiniz.
Yok biz zaten biliyoruz.
Ha.
Niye gergin oluyorsunuz?
Arkadaş kimliği normal gösteriyor.
Vatandaşla farkınızın olmadığını ifade
Hayır niçin?
Biz
Sebebini söyleyin.
edeceksiniz.
zaten vatandaştan farkımız yok. Biz de
Neyin?
Hayır.
vatandaşız.
Bakın gelip vatandaş cebindekini al çıkar getir bana göster deme hakkı yok.
Kanuna aykırı bir hareket mi yapıyorsunuz içeride? Yok. E biz de buradayız.
Sen de yok.
Kim dedi?
Sen de ne?
Ya geziyoruz biz. Gezme hakkımız yok.
Cebine ne yazdın sana koyduysa çıkar göster.
Ben, ben gelmedim. Ben demedim.
Hayır siz bizim...
İnsanlar içeri girmeye çekiniyor.
Hani nerede kapıda?
İyi hakkı var.
Buyurun gösterin.
İşte on metre,
Benim oraya at
Çekin arkadaşlar buyurun.
üç araç, on metre üç
Nerede?
Ya ben böyle duruyorum, ben böyle duruyorum.
araçla birlikte buradasınız.
İteleyen sensin.
Sizin aracınız kapatıyor girişinizi. Bak bizimkiler hiç şekilde
İteleyen sensin, itelemedim.
Hayır
giriş
Bakın giriş kapatma
yalan.
kapatmıyor.
meselesi değil. Üç aracınızla birlikte burada olmanız demek kadınların içeri girmesini engellemeniz demektir.
Allah Allah.
Kadınları baskı altına almanız demek.
Şimdi biz burada biz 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 burada biz burada yol kesip buraya girmeyin mi diyoruz vatandaşa?
Niye dün aynı şekilde üç araçla birlikte buraya gelmediniz?
Hayır bana diyorsunuz işte
Hayır, girmeyin demiyoruz.
Çektiniz görüntüleri,
cebinizdekini çıkar deme
Olmanız
oturuyorum
hakkınız mı var?
insanların girmesini engelliyor ve burada bir çalışma var.
arabanın içine hemen.
Yasa dışı bir şey yapılmıyor. Biz sadece hak anlatıyoruz.
Cebindekini çıkar ver deme hakkı var mı? Cebine ne koydun çıkar bakayım onu verme hakkı. Vereceksin. Ben hayır öyle bir hakkım yok dedim.
Benim benim yaşım yaşa gelmiş bir insansınız. Bak bu konuda saptamaya gerek yok.
Hayır öyle değil miydi arkadaş?
Bak hareket hareketin şuydu. Kimlik görebilir miyim dedim. Polis kimliği gösterdi.
İsmini de hissettim bu arkadaşımızın.
Göster. Ha tamam. Aynen aynen öyle.
Arkadaş rica etti senden. Arkadaşın hareketi şu oldu.
Hayır bakın siz görmediniz.
Aynı tepkiyle görmedim.
Bakın aynı şöyle durmuştu. Bakın şöyle durmuştu.
Bak sen böyle yaptın.
Şöyle göbek vuruyordu, sen görmüyordun.
Yok hayır, sen böyle yaptın bak.
Bak. Ha.
Sen geldin böyle yaptın. O da beni iteklemedi, o da seni itekledi.
Hayır ben durmuştum. Bak ben sizinle konuşuyordum. Buna muhatap oluyordum, arkadan gelip yandan şöyle göbek vurdu.
Şimdi kameradan anlıyor musun sen? Şu görüntülere bakabilir misin?
O kameradan çok iyi anlıyor.
Hı? Tamam, bizim aracı çekiyoruz.
Bakamaz şimdi.
Plakamızı dahil.
Bizim de yani çalışmamızı engellemiş oluyorsunuz.
Hayır. Tabii canım, ben o konuda davacıyım zaten.
Hayır, engel. Ya siz niye hakkınızı engelliyorsunuz?
Sizin çalışmanız...
Sizin belki güvenliğiniz artık, onu hiç düşünüyor musunuz?
Ben hakkımız... Yok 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 öyle güvenlik alır.
Ya da bizim çalışmamız şu anda engellendi.
Öyle bir şey olsa güvenlik şubesi var, güvenlik şubesi gelir alır.
Yok yok. Güvenliğinizi sağ
Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Biz buraya eğitim çalışması için geldik.
Güvenlik şubesi alır, sizin alma hakkınız var. Biz, biz güvenlikten biz...
Yapmamız engellendi bu şekilde.
Güvenliğinizi sağlıyoruz burada.
Hayır güvenliği biz güvenlik güvenlik şubesinden biz böyle bir hak talep ederiz, siz gelirsiniz güvenliğimizi alırsınız.
Biz polisiz.
Polisseniz bakın
Polisiz.
Resmen boğazına sıkmışsınız arkadaşımızın ya.
o hakkı biz isteriz. Hayır boğazı da böyle arabaya sıkıştırdım işte canım.
Ya, yok, özledik canım, görmediniz mi?
Adam alışmış insanları boğazlamaya.
Bizim gördüğümüz manzara oydu. İki tane polis memuru arkadaşımıza Yani ben kendi gördüğüm manzaraya inanırım.
İnsanların hakkını sormaya şey yapıyor.
Benim gördüğüm manzara o değildi. Bakar mısınız arkadaşımızın boğazına?
Tamam, ondan bakın. Aynı şekilde oldu.
Geliyor.
Ne oldu?
Arkadaşının yakası çekti, vurmaya kalkıyor. Siz onları kendinize, kendi arka, kendi arkadaşınız olduğu için görmek
Ya arkadaş korksaydın, arkadaş polis kimliğini böyle gösteremez.
Kendi
istemiyorsunuz.
Polis arkadaş, polis böyle
arkadaşımız olduğu için değildir kesinlikle.
Siz avukatsanız,
Ben ben gördüğüm
gösteremez kimlik.
hanımefendi, hanımefendi avukatsanız tarafsız olacaksınız.
şeyi söylüyorum lütfen. Tartışmıyorum bu konuda.
Avukatsanız
Bakın
Tarafsızım.
tarafsız olacaksınız.
polis, polis böyle kimlik
Tarafsızım, gördüğüm şeyi söylüyorum.
Sen avukatsın, arkadaşım diyemezsin.
gösteremez arkadaş.
Ben arkadaşıma inanırım diye hiç diyemezsin.
Şöyle, şöyle gösteremez.
Lütfen ben bu konuda tartışmıyorum.
Tartışamazsın zaten.
Tartışmıyorum.
Polis kimliğini böyle elinin üstüne
Dikkat ediyorum.
Tarafsız ol.
koyarak gösterme hakkına mı sahiptir ya? Yani göstermemiş, elinin üstüne koymuş, sor bakayım gösterdi mi?
Arkadaş size kimliğini gösterdi.
Bir sorsana.
Göster.
Gösterdi tabii, niye gösterdi bizim
Göster.
Ben ismini soruyorum.
yanımızda?
Bakın diyorum ki ismini ne?
Göster.
İsmini size söylemek zorunda.
İsmini kapatma.
Size kimliğini gösterdi.
Olur mu ya? Ben, ben öğrenmek istiyorum.
Size kimliğini gösterdi.
Ben şüphelendim. Öğrenmek istiyorum ben. Bu arkadaş niye kapatmadı? Siz niye kapatmadınız?
Tamam, yanlış.
Do doğru mu?
Böyle değil yani. Böyle olmaması lazım.
Hayır arkadaşım, siz niye kapatmadınız? Siz kimliğinizi bana gösterdiniz, ben de kimliğimi size gösterdim.
En, ba en basiti bir kimliğini gösterecek.
Valla biz geldik, burada üç tane ekip var. Biz de onun plakalarını almak istedik. Plaka yazdırırken arkadaş tanımadık bir şahıslar geldi. Cebinize kolunuzu verir misiniz dedi. Ben de kimsiniz dedim. Polis dedi, kimliğinizi görebilir miyim? Kimliği çıkardı, şöyle eli üstüne kapattı kimliği. Bir bakın şurada bir vatandaş. Ondan sonra e, arkadaşlar görüntülü alıyoruz zaten. Ben dedim ki lütfen isminizi görmek istiyorum. Hayır dedi, ben göstermek mecburiyetindeyim. Ben ki mecburiyetindeyim. Diğer kişi de sağ tarafında durmuş. Şöyle göbeğiyle beni tahrik ediyor, vuruyor böyle. Ondan sonra ben, ben de şöyle ittim, niye vuruyorsun dedim ki ben konuşuyorum.
Bilgisi var mı yok mu onu bilmiyorum. Hüseyin Rüre gidin orada.
Ya o çevrede bulun dedi bize. Yani içeri zaten hiç girmedik. İçeride bir alakası yok zaten.
Yani gerekçeniz ne? Bu çevrede bulunma gerekçeniz ne? Bunu
Etkinlik yapıyoruz.
etkinlik değil, bu bir seminer.
Yani içeriye girip herhangi bir şey falan olmadı zaten.
Şimdi burada polise bir olay olmadığı düşüncesindeyiz biz. Bizim itirazımız bu.
Ya zaten bizim de sizin yani hayır yani
Dört, dört seminer vardı. Yani bu kadar polisin görevlendirilmesi anlamlı bulmuyoruz.
hayır yani şimdi
Bizim meselemiz bu. O yüzden merak ediyorum kim görevlendiriyor.
yani polisin incelemesi sizi rahatsız mı mesela?
Burada insan haklarına ilişkin çalışmalar yapılıyor. Bakın.
Tamam ya biz bir şey engellemiyoruz ki, yapın.
Bakın. Eğer ana çocuk sağlığı anlatılsaydı yine bu kadar polis gelecek miydi merak ediyorum.
Evet yine, yine gelirdi.
Dün baroda eğitim vardı, gelmediniz.
Merak ediyorum.
Dün baro
Hayır.
Yani neden İnsan Hakları Derneği'nin etkinliğine bu kadar polis gönderiliyor onu anlamıyorum ben.
burada eğitim semineri düzenledi. Dün burada.
İnsanlar neden bu kadar...
Evet, bu O arkadaşlar ses etmedi.
Üç, üç araba var. Üç araba var burada.
Başka zaten o arkadaşlar hiç bana plakalarını da aldım. Yani plakayı ses etmediler.
Ya arkadaşlar tanıyorlar, İ H D'nin bütün yöneticilerini
Yani şu
Ya şu, şu
tanıyor, biliyorlar.
arkadaşlar,
isim olarak herkes zaten tanıyor.
Fakat merak ediyorum neden görevlendiriyorlar?
Hayır ben tanımıyorum. Plakaların alınma sebebi nedir? Ne onu anlayamadım ya.
Biz suç duyurusunda bulunacağız, onu da merak ediyorum.
suç duyurusunda olmaz zaten bize diyorlar ki suç duyurusunda olmaz.
Kim görevlendirmiş onun hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Bu etkinliğin engellenmesidir, baskıdır.
Hayır etkinliği engellemek gibi herhangi bir şey yok.
Engeller işte burada bu polisler bu kadar buradayken biz insanları buradan getirip seminer veremeyiz.
Bakın hiçbir vatandaş gelmiyor. Soruyoruz gençlere niye gelmiyorlar? Diyor ki abi her taraf polis, biz neye gelelim? Ya bir şey mi var? Bakın sorun bir vatandaşa ne diyor? Yoksa biz yani etkinliklerimize gidip geliyoruz, rahatsız oluyor muyuz?
Yani İ H D haklarını anlatması polisi niye rahatsız ediyor? Güvenlik şubeyi niye rahatsız ediyor?
Yani şu olay.
İnsanlara haklarını öğretiyoruz ya, bundan daha doğal bir şey olabilir mi?
Zaten en güzel bir
Polisin bunu yapması gerekir. Polisin hakları anlatmasını gerekir. Biz bunu yapıyoruz, polis engellemeye çalışıyor.
Hayır engelleme şimdi yok. Yani kurumsal engelleme değil.
Bu engellemedir arkadaşlar. Biz, biz bunu böyle algılıyoruz. Burada bizim güvenliğimizi sağlıyormuşsunuz gibi bir şey de olmasın.
Engelleme, engelleme olayı yok yani. Engelleme olayı yok.
Ne olacak ki burada yani Hüseyin Ürey'i görevlendirirken ne düşünüyor? Dördüncü semineri bu yapıyoruz ve dör, dördüne de polis gönderiliyor.
Yani mutlaka gönderecek. Yani ona da ona göre sorumlu olduğu yerler vardı yani. Ona da bir yerden talimat gelmiştir yani. Kendi kafasına koymaz yani.
Yani işte merak ediyoruz, biz bu anlayışı merak ediyoruz açıkçası.
Artık yok yukarısı bizi o kadar şey yapamayız yani.
Yani burada yirmi kişiye seminer verilecek diye on tane polis niye görevlendiriliyor? Polisler niye yoruluyor? Devletin aracına niye mazot konuluyor, buraya gönderiliyor? Bunu anlamaya çalışıyoruz.
Bazı konular bizi aşıyor yani.
İ H D, İ H D bugüne kadar hangi etkinliğini yasa dışı etkinliğine dönüştürmüş veya suç işlemiş ki gelecek polis burada denetim yapacak?
Sen yok yani. Siz de biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz yani. İlk defa çalışmıyor şeyler. Yani sen edemedik gittik.
Ama bunların, bunların bitmesi gerekiyor. Bakın hiçbir yerde bu yaşanmıyor. Biz bu seminerleri Ankara'da yapıyoruz, İstanbul'da yapıyoruz, İzmir'de yapıyoruz ama gü- güvenlik şubeden bu kadar insan gelmiyor.
Ya işte bunlar da, bunlar da bitecek. Bizler değiliz yani. Yani bitirecek bizler değiliz.
Arkadaşımız da onu soracak tabii ki. Kim sivil, hani ben sizi tanıyorum ama ben bu arkadaşları görsem tanımayacağım.
Evet.
Kimsiniz diyeceğim.
Evet, ben zaten güvenlik şube diyoruz, direkt güvenlik şubeye gidiyoruz.
Kimliğinizi görmek isteyeceğim.
Kimliğimizi ibraz ettik o zaman beyefendi.
Hayır, siz yalnız en sonunda olaydan sonra ibraz ettiniz.
Beyefendi. Hayır.
Olaydan önce ben sordum, aynen şöyle kamerada da vardı.
Olaydan önce de çıkarttınız. Siz isim, isim bazına bakmaya çalıştınız.
İsme bakacak
Evet, ismi, tabii ki isme
Ben de
arkadaş.
bakacağım ben.
ben de çıkardım kimliğimi.
Doğrudur, siz doğrudur.
İsmimi benim telaffuz edebilirsiniz.
Orhan Bey.
Ha, ben benim için hiç mahsur yok.
Hayır, ne olacak arkadaşlar yani biz nasıl kimliğimizi göstersek mutlaka yani şimdi yani illegal bir şey yapmıyorsunuz, eşkıyalık da yapmıyorsunuz, burada terör estirmiyorsunuz.
Çünkü ben devletin resmi polisiyim ya. Ama sizin de gelip arkadaşlar bulaşmanız yanlış.
Ama burada hayır, o terör estirdi.
Yanlış.
Bakın göbeğiyle siz sağlı.
Hayır, terörist esiriyorsunuz.
Bakın şurada sağda durmuşsunuz, solunda o sağ.
Biz bu ortamda nasıl insan haklarını anlatacağız?
Yok, soruyorum vatandaşa niye içeri giriyor? Polis her taraf polis üzerinde gerek.
Diyorum ya Hüseyin Ürey gelecek buraya, biz de basın çağıracağız. Gelsin burada açıklamamızı yapacağız.
Tabii ki canım açıklamasını yaparsın.
Suçlayacaksa bizi burada suçlasın. Şu der, derneği aran arkadaşlar. Hukuk dışı emir verilirse yerine getirmek zorunda değilsiniz.
Bize demiyoruz. Şurada bir göreviniz var.
Yasa aykırı emir alırsanız yerine getirmek zorunda değilsiniz
Adınız nedir beyefendi?
Şimdi tamam mı?
arkadaşlar.
Beyefendi adınız ne?
Beyefendi isminiz ne?
Selahattin Demirtaş.
Selahattin. Ben de Zeki. Polis memuru Zeki. Yani bizim şu içeriyle bir alakamız yok. Burası nedir? Umuma açık bir yer. Bak polis gezecek burada.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın gezecek ayrı, şurada, şurada durup burada suç işleniyormuş gibi bir izlenim yaratması ayrı bir şey.
Abi bundan niye kocuyorsunuz? Veya niye rahatsız oluyoruz yani? Hayır. Şimdi müdahale olsa veya burada yapmak istediğiniz etkinliğe e, karşı
Hayır, hayır ben, ben sizin ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum, siz de benim ne demek istediğimi anlıyorsunuz.
abi o zaman başka yerlerde arayın.
Hayır, bana müdahale ettiler diye geldi bana müdahale etti o zaman.
İnşallah.
Ben, ben şey mi yapmışım?
Biz de hakkımızı, hakkımızı bildiğimiz yöntemle.
Ona rağmen...
Öncelikle ilginiz için teşekkür ediyoruz biz. Bildiğiniz üzere on on yedi Aralık İnsan Hakları Haftası ve her yıl e, bütün şubelerimizce, genel merkezimizce bir dizi aktiviteler düzenlenir rutin çalışmalarımızın dışında. Bu yılda e, birçok şubemiz e, illerde e, kesimlerle buluşarak, örneğin e, kadınlarla en fazla toplumda en fazla hakları mağdur edilen ve çok farklı şiddet türleriyle karşı karşıya gelen kadınlarla da buluşmak için bir dizi seminer, iç eğitim çalışmaları, aktiviteleri düzenleme kararı aldı. Ancak Diyarbakır ilinde şaşırtıcı bir şekilde e, hedeflenen dört seminer çalışmamıza da çok farklı müdahalelerde bulunuldu. Örneğin bir tanesinde e, arkadaşlarımızdan önce seminerin gerçekleşeceği yere giden sivil giyimli e, polisler kendilerini genel merkez yöneticileri olarak tanıttılar. Ama bence bu ilde yaşayan herkes genel merkez yöneticilerinin kim olduğunu biliyordur diye düşünüyorum. E, fakat bugün burada yaşanan gerçekten kabul edilemezdir. Bunun hem üzüntüsünü e, ve bir parçada kızgınlığını yaşadığımızı ifade etmek istiyorum ben. Dediğim gibi tek amacımız arkadaşlarımızın kadınlarla buluşmak, kadınlara farklı hak ihlalleriyle karşılaşacakları zaman ne tür haklarının olduklarını, ne tür başvuru mekanizmalarının olduğunu anlatmaktı. Fakat bu defa bizzat arkadaşlarımızın kendisi mağdur edildi, çalışmamız engellendi ve e, seminerlerin gerçekleşeceği yerin yakınlarında sivil e, polis araçlarının park edilmiş olmasının kendisi bile bir tacizdir, bir müdahaledir. Bu e, bizzat İnsan Hakları Derneği'nin çalışmalarına bir müdahaledir, tahammülsüzlüktür diye düşünüyoruz. Ama bununla da sınırlı kalınmadı ve arkadaşımız fiziksel ve psikolojik şiddete de maruz kaldı. Bundan sonra da zaten bununla ilgili gerekli girişimler her düzeyde e, yapılacak. Ben bir kere daha Bu tutumu kınadığımızı, şiddetle protesto ettiğimizi ifade etmek istiyorum ve şu dakikadan itibaren de her düzeyde, yani Brüksel'de e, biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne üye e, devletlerin temsilcileri şu dakikalarda oturuma geçmiş bulunmaktalar ve e, Türkiye raporu da dün oylamadan geçildi ama aynı saatlerde ülkenin başka bir coğrafyasında bunun yaşanıyor olmasını ayrıca düşündürücü bulduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ben tekrar ilginiz için teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, ben de sizlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. İnsan Hakları Derneği'nin yegane amacı insan haklarını korumak ve geliştirmektir. Eğer bu amacımızı tam anlamıyla gerçekleştirebilirsek, gerçekten de herkesin insanca yaşayabileceği bir toplum yaratabilme hedefimize ulaşmış olacağız. Bu amaç doğrultusunda çok çeşitli etkinlikler gerçekleştiriyoruz. En ciddi eksikliğimizin de bilinç eksikliği, eğitim eksikliği olduğunu düşünerek e, İnsan Hakları Haftası'na başlatmış olduğumuz eğitim seminerlerini yıl boyunca bütün mahallelerde, sokaklarda yapmayı hedefliyoruz. Şimdi İnsan Hakları Haftası çerçevesinde yapmış olduğumuz dört eğitim seminerine de Reyhan Hanım'ın belirttiği gibi e, sivil polis olduğunu belirten e, sivil araçlarla gelen e, çok sayıda kişi izlemek istedi. En azından seminer yapacağımız e, binaların kapısına araçlar park edilerek orada kriminal suç işlenen veya işlenebilecek bir vaka oluyormuşçasına bir görüntü yaratıldı. Doğrusu polisin toplum içerisindeki görevini herkes önemsiyor ve bu doğrultuda İnsan Hakları Derneği, Derneği de polisin e, toplumun huzuru için suç işlenmesini önlemek veya suçluların yakalanması konusunda e, sarf ettiği e, çabayı görüyor ve bu konuda da e, polisin görevini yapması gerektiğini ifade ediyor İ H D. Ancak bu görevini yaparken insan haklarıyla ilgili çalışma yapan kurum ve kuruluşlara yönelik de taciz şeklinde baskılarda bulunmasının da asla polisi görevi olarak tanımlamıyor. Bugün burada yaşanan e, İnsan Hakları Derneği'nin faaliyetlerinin izlenmeye çalışılması, çok açıkça taciz edilmesi, seminere gelecek insanlara bu bir polisiye vakadır, polis buradadır. Dolayısıyla bu seminere gelen herkes polisiye bir durumla iç içedir mesajı verilmek istenmiştir. Biz bu mesajı veren zihniyetin ortaya çıkarılmasını istiyoruz. Eğer insan haklarından rahatsız olan çevreler varsa bu çok açık bir şekilde ortaya çıkarılmalıdır. Bu talimatı veren her kimse veya bu talimatı e, vererek polisleri yönlendiren mekanizma kimse, biz bunun ortaya çıkarılmasını istiyoruz. Eğer vali bu talimatı vermişse biz vali hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Emniyet müdürü veya amirler ise bunun hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Çünkü İnsan haklarını korumak ve geliştirmek aynı zamanda hükümetin de görevidir, resmi yetkililerin de görevidir. İşimizi kolaylaştırmaları ve bize destek olmaları gereken yerde engel çıkarılmasını manidar buluyoruz. Gerçekten bu süreçte manidar buluyoruz. Sonrasında da İnsan Hakları Derneği yöneticisi arkadaşımız Abdülkadir Aydın'ın bu durumu tespit eden bir rapor hazırlamak üzere araçların plakasını alması üzerine kendisine müdahale edilmiş. Üstü aranmak istenmiş. Bu seminerde üst arama prosedürü anlatacak olan arkadaşımız e, izinsiz bir şekilde e, üst aramasına tabi tutulmuş. Kimliği sorulmuş, kimliğine el konulmuş, G B T sorgulaması yapılmış. E, sivil polislerce tartaklanarak gözaltına alınmak istenmiş. Bu durumu görüntüleyen e, basın muhabiri arkadaşımızın kimliğine el konulmuş, görüntülerine el konulmak istenmiştir. Şimdi bütün bu yaşananlar çok e, münferit bir olay gibi görülebilir. Bir iki e, polis memurunun yanlış davranışı olarak da e, tezahür edile, e, edebilir veya bu şekilde algılanabilir ama keşke bu şekilde olsaydı ve bu mesele bir iki polisin davranışı şeklinde açıklanabilseydi. Ama biz dört gündür seminer yapıyoruz. Dört gündür bu konuda uyarı yapıyoruz ama dördüncü seminerimizde de aynı tutumla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla biz burada farklı bir niyetin olduğunu e, sezinliyor. Bundan sonra da e, bu tür baskıların son bulması, bu tür tacizlerin son bulması, insan hakları ile ilgili etkinliklerin suç etkinlikleri veya suç işlenebilecek çalışmalar olarak gösterilmesini engellemeye çalışacağız. Eğer bizim işimiz kolaylaşırsa, biz insan hakları konusunda e, çalışmalar yapıp toplumu bilinçlendirebilirsek polisin de işi kolaylaşacaktır. Haklarını bilen, haklarını koruyabilen vatandaş polisin de işini kolaylaştıracak. Belki de insan haklarına saygılı bir toplumda suç işlenme oranı da düşecektir. Eğer bunu anlatabilirsek, bunu anlatmayı başarabilirsek, e, zannedersem önümüzdeki günlerde çok daha rahat, çok daha etkili çalışmalar yapabileceğiz. E, buna ilişkin de e, genel merkezimiz üzerinden e, çeşitli girişimlerde bulunarak bu e, talimatı veren, İnsan Hakları Derneği etkinliklerinin izlenmesi talimatını veren e, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine rağmen insan hakları e, örgütlerinin faaliyetlerini kolaylaştırın, onlarla iyi ilişkiler kurun şeklindeki genelgesine rağmen e, bu şekilde emirler veren e, zihniyeti ortaya çıkarmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.